Bizler karayollarımızı reformist bir bakış açısıyla inşa ederken
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu tarihi köprülerin turizme kazandırıldığını belirterek iki bin üçten bugüne üç yüz yetmiş üç köprünün restorasyon çalışmalarının tamamlandığını bildirdi.
yol üzerindeki ata yadigarı tarihi köprülerimizi de aslına uygun bir şekilde restore ediyoruz.
Karaismailoğlu yazılı açıklamasında yurt içinde iki bin üç yüz yetmiş sekiz taş, ahşap, demir ve betonarme tescilli tarihi köprünün, yurt dışında ise çoğunluğu Bosna Hersek'te olmak üzere üç yüz on altı Osmanlı dönemine ait tarihi köprünün bulunduğunu aktardı. Geçen yıl elli yedi köprünün iki bin üçten bugüne ise toplamda üç yüz yetmiş üç tarihi köprünün restorasyon çalışmalarının tamamlandığını belirten Karaismailoğlu, tarihi köprülerin Türkiye için önemli bir değer olduğunu belirtti. Taş Köprü, Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü ve Ocaklı gibi yapıldıkları dönemde önemli işleve sahip köprülerin restorasyonlarının tamamlanarak tekrardan kültür mirasına kazandırıldığının altını çizen Karaismailoğlu şöyle devam etti. Diğer yandan tarihi Sangarios Köprüsü, Çatma Köprüsü, Osmanlı döneminde inşa edilen ve günümüze büyük oranda özgün detaylarıyla ulaşan Çankırı'daki tarihi Çaylı, Güvem Yurtpınar Köyü Bayramören Köprüleriyle Kastamonu'daki Aktaş, Çakırlar Dört Ocak, Yakaören ve Damlaçay Ahşap Köprülerinin çalışmaları ulusal ve uluslararası restorasyon ilkelerine göre devam ediyor. Karaismailoğlu hem kültür tarihi hem de teknoloji tarihi açısından büyük önem arz eden Ata Yadigarı tarihi köprülerin belgelenmesi, yaşatılması ve gelecek kuşaklara aktarılması amacıyla aslına uygun restore edip korunmasını sağladıklarına işaret ederek şunları kaydetti. Tarihi köprüleri gün yüzüne çıkarıp vatandaşlarımızla buluşturmayı hedefliyoruz. Tarihi köprüler ülkemizin önemli değerleridir. Tarihi köprülerimizi turizme kazandırıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliği, desteği ve bize aşıladığı başarma azmiyle daha nice yol, köprü, han ve hamamların yapımı ve onarımlarını hep birlikte gerçekleştireceğiz.